Bugün neon olduk. Abi L E D Xenon abi. Yeşil bir oda bulup şimdi şunlarla oynayacağım. Full neon verdi. Üstüne o yetmezmiş gibi bunu da verdi. Dümdüz karakter. Bende de var. Hayırdır? Selamünaleyküm.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Kurt vuruşu.
Büyük kurt. İlk kan.
O ne la? İki tane atıyor. Sen ne yapıyorsun?
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Oğlum bunda şey mi var ya? O G mi var ya? Yanlıyorum. Kurtla piyasa. Ya bunlar birbirini şey yapıyor ya. Tanıdık üçü de. Evet evet O G var. O G'siyle falan uğraşamam. Güzel bir oda bulalım. Beyefendi başlar mısınız? Beyefendi
Gavat mısınız?
<laughs> Beyefendi başladı. Ya oda dolsun hem de insana insan. Ama yeşil oda özelliği gitmiştir yüksek ihtimal. O zaman biz de ne yapacağız? Neon oynayacağız dedik. Neon oynayalım.
Bölge
Adam nerede? Şu kelebeğin gerçeği lazım bana ya. Bunlar iki kişi oldu ama.
henüz ölen yok.
Allah mermisi çabuk bitiyor. Neon oynayacağım dedim diye bak. Sniper oynarım. Ne ne arkamdan ses geliyor. Bu da vurmuyor ki. Mermi biterse sniper'a geçeceğim ha. Bitti mermi. Lan kurt yoktu.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
<laughs> Kurda dönüşürüm diye atladım. Heh, sonunda oyundan attı. Ha kurt insan. Aha başlamış. Aha maviye de girebiliyoruz. Karşıdan biri ne desin? Heh, ben de gireyim. Ya at.
Tam kafadan.
Sadece neon. Bu nasıl bir silahtır? Vuruyor mu vurmuyor mu anlamıyorum ki ya. Galiba vurmuyor. Anladım ya. Bu ne? Bu nasıl bir silah oğlum? Kendine hayrı olmayan bir silah. Mermim bitti. Kurt oynayacağım. Bu ne? Eşekler. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Özel. Bana ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Başlıyor mu? Evet, alımda spam atacak. Bu maç falan başlatmayacak. Evet. E, en iyi kılan onların. Ee, bu ne? Bilmem ne. Bu ne? Oynanır. Ama ben buraya geçeceğim. Odadan atarsa devam. Bu ne? Wolf Pass diyor. Beleş ver. Burada azıcık oda var. Aha bu ne? Oo, ama kırmızı takım ya. Aha. <laughs> Ama ama atma o zehirli oku.
Karşılaşma başlıyor.
Bende de var.
Tam kafadan.
Tarama. Sniper gel. Ne diyor oğlum la? Uzas B S G diyor la. Git ben bununla oynamam la. Oh.
Mavi takım önde.
Tam kafadan.
Kazanıyor. Büyük kurt.
Lan aşağıya bakmadım ya.
Tam kafadan. Mavi takım önde.
Büyük kurt.
Kazanıyor.
Lan sıkmadı silah. Aha. Aha. Hadi inşallah. Ha, başlamış bile zaten. Oo. Ben de öldürdüm.
Büyük kurt.
Onu bunu bilmiyorum. Zurna dürüm ayran on dokuz doksan beş. Bende de var. Bende de var. Bende de var. Ama başlamışlar la. İyi. Buraya girek. Atmazsa inşallah. Bu sefer de adam oyundan çıkacak gibi sanki. Bizim eleman darlayıp duruyor.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bu ne tek yedi lan?
Sinsi atak. Büyük kurt.
Sırtından vurdum diyeyim.
Savaş kurdu.
Ama kafa vurmadım sayılmaz ki. Keyif alamıyorum.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bana öl.
Büyük kurt.
Biri düştü aşağı. <laughs> Düş. <laughs> Damage verdiğim için stunlandı. Ha.
Tam kafadan.
Güm.
Savaş kurdu. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Lan oğlum adamın kafaya sıktım. Şöyle kafaya sıktım.
Tam kafadan.
Abi L E D Xenon oldum abi. Abi parlıyorum abi. Ne haber?
Tam kafadan.
Allah'ım. Allah'tan arkası dönüyor vurabildim. Yani o kadar yeteneğim kalmış. Evet. O kadar ama. İyi.
Tam kafadan. Büyük kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan.
Ne oldu lan? Aa vurmuşum.
İkili. Tam kafadan.
Bu sefer dur. Tepki vermeyeceğim. Dur. Hep yapıyormuşum gibi. Aynen. Zayt'ın ustasıyım. Wolf Team'in hastasıyım. Aynen. Yok. Hep olmaz o.
Büyük.
Bu ne? Kurt insanlı bir şeyle. Uf. Ne oluyor? Ben de bakayım. Ben de dahil olayım. Ah. Nasıl lan? Nasıl lan? Nasıl lan? Oğlum adam duruyor. Ben de duruyorum. Git lan artık.
Büyük kurt.
Mermi. Kendine gel.
Büyük kurt. Kırmızı takım önde.
Oy.
Kazanıyor. Tam kafadan.
Tam kafadan.
Büyük kurt.
Nasıl lan? Kesin oldu. Kesin yaşandı böyle şey. Ne yaptım la?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ha kendi taklası. Yo. Hard bir şey yaptım. Roket bir şeyler yaptım gene. Neredeyim ben?
Mavi takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan.
<laughs> Yaptım.
Kazandı.
<laughs> Hep yapıyormuş gibi. Yok, tepki yok. Hmm, yaptım. Tamam, zirvede bırak. Alt F dört. Evet tamam. Oyundan attığına göre zirvede bırak diyor oyunda. Kesinlikle zirvede falan bırakıyorum şu an. Evet şu an tam anlamıyla zirvede bırakmış durumdayım. Oyundan attı. Sağ olsun oyun. İyiydi.